Yok lan, kaçkın avlayacağız. Kaçan piç var ya.
Seç bir şey. Hadi seç bir şey de.
Seçtim işte.
Jazir, I gotta ask.
Ha, geç bunu hadi.
Those decorations. Yes, yes.
Okay, so these bolters are...
Geç geç geç. Aynen. Kaçkın avı. Bu bir ara pusuya yatmıştık ya. Onlardan. Kaçkın karaciğeri.
Ben niye birilerinin işini yapmadım? Ama markete gidelim bir gelsen.
Oğlum tek araba gidelim.
Then we are allies now.
Tamam.
Birimizin vurması lazım çünkü.
But it's not enough.
Hey, I don't understand.
Tamam sen vur.
Just wait.
Yürüsene amına.
Gelsene. Oğlum sen sürsen.
Ha.
Benim arabayı sürme ya. Benim arabayı bir şey.
Atla lan. <laughs> Nerede? Aa gördü. Tamam gördü.
Perhaps we owe you an apology, Kyle.
Yalnız buradan eşit atarım biliyor musun?
You help us, and yet we still do not entirely trust your intentions.
Senin arabanın turbo patlamış bu arada.
We understand it might be
Şimdi hacı buraya geleceğim.
Ben bildim.
hard to expect someone to praise the mother without seeing the sign.
Arabayı burada bir yerde bırakacağız. Sessiz sessiz gideceğiz alacağız.
Öldürdüm onu.
I've got nothing to hide. Okay, my intentions are pure. I'm here to help.
200 metreden headshot at.
Helal lan sana. Vallahi billahi. Al karaciğeri gidelim.
Make your way to the lake known as the Eye of the Sun.
Valorant'ın faydaları.
Bow down before the mother, and you shall receive her blessing.
Aynen öyle. Radiant beni beklesin şimdi ya. Karaciğer aldın mı?
We invite you to meet with
Ya.
Tamam.
us, Kyle.
Acayip hoşuma gitti ya. Dur biraz daha kötü. Şu ecel mağarasına girsek mi? Kral bak. Senin araban değil.
Ondan vur onu, vur ölür artık. Ecel mağarası. Bizi nereye götürüyor lan bu? Ha. Böyle memleketin amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Millet
Yasir'e götüreceğiz şimdi bunu bir de. Hadi Yasir.
Jazir, got you a bolter liver.
Ah, the hell are you doing? Get away from me with that stink. There's a barrel behind the barn. Go put it there.
Var bir tane.
döveceğim, yemin ederim döveceğim birini.
Karaciğeri bire getir. Karaciğeri bire mi getir? Oğlum biz niye sürekli base arası dönüp duruyoruz? Anasını sikeceğim şimdi. Ha çöpe hem aldırdı hem de çöpe attırıyor.
Oh, God, the smell.
Orospunun çocuğu. Çöpe atacak.
Oğlum çöp değil lan.
Attı. Yok.
Çöp değil oğlum. Bir şey biriktiriyorlar onu.
Yok oğlum çöp. Gel bakalım şimdi ne diyecek acaba?
Sana ben bir mermi alayım. B'ye basıp tutamıyorum.
Okay, it's in the barrel.
Thank you.
Koydum bir şey, sağ olasın.
And please, if you get more, just leave them in the barrel.
Başka bulursan lütfen onları da fıçının içine koy. Leş gibi kokularına katlanamıyorum.
That stink is just unbearable.
Bu kadar mıydı? Bir daha mı görev seçeceğiz şimdi?
Öldürüyor.
Evet. Güneşin gözüne ulaş. Güneşin gözü.
Gel başka görev verdi.
Evet. Hatta base'ten biz neredeyiz? Base'ten uzak bir görev, arabayla gideceğiz. Sen kullan arabayı bu sefer. Hiç kullanasım yok ya.
Gel hadi. Benim arabanın bir bakımlarına bir bakayım ben.
Ben de bir bakayım bir. Ayarları şey yaptım. Hadi gidelim. Oo senin arkada mor bir şeyler var. Güzelmiş.
Kara arabası yap.
No. He.
Hocam lastik patlamış da.
Olur öyle ya. Şimdi şunu S'ye geri yatıyoruz.
Oğlum ne oluyor? Şunları öldür, şunları öldür, şunları. Öldürme de ben yakalanmam hiç.
Ya yakalanmazsın da sen hareket ettikçe benim eğim şaşıyor hocam.
Şuraya.
Q spamlıyorum. Görürlerse çekip. Oha. 1 kilometre gideceğiz. Soldan sap. Sol sol. O yoldan git.
Oğlum bilerek böyle yaptım.
Niye öyle bir şey yaptın amına koyayım?
Arabanın keyfi çıksın.
Ne oluyor lan amına koyayım?
Lan sen bunu öldürmezsen ama beni öldürecek. Ben nereye girdim ki bir anda dönmem lazım.
Oğlum. Havada öldü amına koyayım. Oğlum arkada önde her yerde var amına koyayım. Sen niye geri geri gidiyorsun? He.
Geri geri gitmiyorum ama şunları öldürer.
E mermi bitti amına koyayım. Neyse tabancaya devam. Daha önde var yani bir de.
Olmasın. Allah indirip hepsini öldüreceğim şimdi arabanın ağzına sıçayım.
Hacı kaçkın uzaklaştı da.
Ben hala hasar yiyorum hocam. Neden nedir acaba?
Hacı bunlar niye bu kadar çok ya? Şunları bir indirip öldürsek mi amına koyayım ya?
Tekeri kırdılar da. Bunlar suya gelemiyor Allah'tan. Suya bak.
Vallahi bal gibi de geliyor ha. Bak yine.
Eskiden de hocam.
Eskiden ne abi eskiden.
Arabanın ağzına sıçtılar. Moralim acayip oldu.
Bizim zorluda mı amına koyayım ya? Şey.
Hadi lan.
Değil. Bunlar niye bu kadar çok geliyor?
Zorda bu arada ben girerken gördüm.
Amına koyayım köprünün amına hiçbir şey bırakmadın ya. 200 metre hadi bakalım. Kaçkın varmış. Bitireyim mi hocam arkada?
Yok oğlum buggy bu. Amına bile koyarım.
Bu nasıl buggy amına?
Arkada çok ağır biri vardı ondan.
Ha, arabayı bence burada bırak.
Yok ya ben gideceğim oğlum oraya kafaya koydum.
<laughs>
Sağ lastik patlamış. Küfür yok. Ben gideceğim abi oraya.
İnşallah oyunun sesi çok gelmiyordur ya. Arkadaşlar, sayın YouTube halkı.
Anyone out there? We need help.
Beni izleyen cami.
If you can hear me, you are really close.
Ne diyor bu?
Ya Rabbi.
Elimizde mahsur kaldık hocam.
We're stranded in our house, and my husband's dying.
Ha, AFS'de. Sikerler.
Bana ne amına.
Please help us.
Öyle amına.
İnşallah
Anyone.
Tiplere gelen bunu. Zombileri de keşke Q'da gösterse.
Lan daha nereye gidecek? Nereye gidecek?
Gel gel. Ben biliyorum şu an nereye gideceğimizi. Ay. Çok saçma bir şey olacak.
İneceğiz mi?
Şurada otopark var. Oradaki arabalara bırak. İneceğiz.
Nereden bu?
Aa işte otoparka geldik. Bırak burada arabayı. Ay gözüm şey oldu ya.
Benim abi. Oha, adam ölüyken vurdu bana. Hı.
Kafası kesilince 3 saniye yaşayabiliyor. Gel.
Hocam hamam böceğim ben.
Gel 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 gel. Ben seni nerelere götüreceğim şimdi.
Geliyorum.
We know you did everything you could about that running water,
Neredesin lan?
<laughs> Gel gel.
but our people got even sicker once it came back on.
At halatı.
You need to get back here.
Hı. Halat olmasa nasıl geçeceğiz peki?
<laughs> Sinir bozucu olurdu ya. Mouse'da değiştirdim ya. Halatı artık daha çabuk erişebiliyorum. Amına koyayım seni şey sandım. Zıplıyorsun ya. Amına ben nereye geldim?
Kanka ne yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum? Ha şuradan girecekmişiz.
Burada mağara var.
Tamam. Buradan çıkacağız. Niye hiçbir yere atılmıyor amına koyayım? Sen nasıl çıkıyorsun oğlum? Ha bak.
Ben öleceğim şu an, can çekişiyorum.
Anana ben öldüm ben öldüm ben öldüm ben öldüm ben öldüm ben öldüm.
Ben de öldüm.
O ölmedim lan.
B'ye bas gel.
Geldim. Tüh ya, gösteremedim orada şeyleri. İstersen buraya boşluğa geç. Geçme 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 geçme.
Yok yok, merak
Geçme. Burada bir şey atladık biz, onu izlememiz lazım. Şimdi hocam. Aa şeyler yok.
Bunlar
Çehresizler yok.
A con?
öldürelim hepsini.
Bu şey var ya, mum yakanlar.
Hı.
Normalde burada vardı.
What the hell did they do to you?
Demek ki yok.
Söyleme oğlum, söyleme.
I have been shown the error of my ways.
Yukarıdakiler zombi gördün değil mi?
They have opened my eyes to the truth,
Hı.
Ben şu oyunun sesini
to the light.
Holy shit.
hafif bir kısayım.
Talk about drinking the Kool-Aid.
Mother is good.
Oyun.
Mother is grace. Mother is life.
Ha geldiler.
Mother, blessed by the sun, we praise you.
Mother, blessed by the sun, we praise you.
Tiplere bak. Sütyeni sallanıyor karının, ölmüş.
Mother, embraced by the wind,
Hani?
Ha orada saçı başı yok zaten.
we trust you.
Mother, embraced by the
Hı.
Yapımcılar saçı unutmuş eklemeyi.
wind, we trust you.
Mother, radiant with grace, come to us.
Mother, radiant with grace, come to us.
E hadi amına koyayım, ne dönüyor şu an?
Mother is good.
Children of the sun, accept the mother's gift and stay true to her path.
İntihar mı var? Ne var? Bu ne? Baş mumcu kraliçe mi amına koyayım?
<laughs>
Baksa arkadakini gördün değil mi?
Ne yapacak bunlar?
Tipe bak. Bilmiyorum ki. Kutsuyor herhalde. Beni de kutsasana, iş yerim hiç yolunda gitmiyor ya.
For your suffering, the mother thanks you.
Tipe bak ama.
What is this?
Ha, kafayı güzel yapıyor.
Ugh.
Mother is life. Mother will help us.
Tipe bak amına koyayım.
Mother is life.
Gekko'ya benziyor.
Mother is blessed.
Biz de mi zombi yapacak?
Yok lan.
Oh, shit!
Ha, kafa güzel tabii. Tipe bak amına koyayım.
Remain true to the path, stranger, for it has only just begun.
Zombi silahsı çıksa çok fazla tecrübem var. Hiç yaşamadım halde.
Kyle.
What's happening to me?
Hear me, Kyle. Accept me.
Oh, this can't be.
You are the
Bir anda hepsi yok mu olacak? Ne olacak?
Can't be.
Your destiny and mine are intertwined.
Oyunun sesi çok geliyor herhalde ya.
Değil mi oğlum oyun?
Oh, this can't be.
Yok.
Can't be.
Ha, şimdi geliyor.
Believe in me, Kyle, as I believe in you.
Sen alt tapta mısın lan?
Yo.
Ha, izliyor yani.
Who are you?
Tamam, şimdi bitti.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla böyle bir 2-3 dakika kadar böyle olacağız.
Kimle savaşacak?
Koşamayacağız falan. Sonra bir şey açıyor.
Sıkıntı yok. Yok.
Şu suya atlasak su. Koşamıyorum amına. Aa, halat atabiliyoruz ama. Ama kafası güzel bunun.
Kral şuraya buraya bir Allah ya merak etme.
Kafası güzel bunun ya. Koşamıyorum. Sen slow motion da yürüyorsun ha bayağı.
I'm glad we had the chance to meet, Kyle. I understand you're still confused.
Hadi birader ben sarhoş takılmak istemiyorum ama.
Don't worry. That's just how the first time feels. The trance lasts for a couple of hours.
Şöyle niye atlayamıyorum ya?
Wait, trance. So the biter that didn't attack me, I dreamed that?
The biter was real, but don't try it again.
Hadi koşacaktık, koşamıyorum hala.
You're not protected by Mother's aura anymore.
Ne diyor?
However, your soul and blood have been cleaned.
Isırgan mı vermişler bize? Fakat ruhum ve kanım temizlendi.
Your resistance to the virus will last as long as you stay on the right path.
Benim ruhum temiz de kanım hep kirliydi hocam.
Put your faith in the Mother.
Hocam açar mısınız şu kapıyı artık?
Continue what you started, and your questions shall be answered.
Anaya inan, başladığın yolda yürümeye devam edersin. Sorularına cevap bulacaksın.
We will contact you.
Ne yani? Şimdi anam bulacağız.
Anayı bulduk oğlum az önce.
Güneşin çocuklarına yardım etmeye devam et. Ha, koşabiliyorum.
Lena?
Kral ben buraya girmek istiyorum.
Ha, şurayı açacağız galiba.
Come on, Lena!
Kyle! Kyle!
Öldürelim ya onu.
Lena, thank God.
Çok
Listen to me. I don't know how long it'll last, but I'm immune.
Biz nereye gideceğiz?
I saw her, the mother.
Renkler geldi mi ya? Gelmedi hala.
She spoke to me.
Aynen.
I was in like a trance, and the zombies, they didn't attack me.
Güneşin çocuklarına yardım etmeye devam et.
Lena?
Güneşin çocuklarını biz nerede bulacağız? Aha, açıldı.
Hello?
Renk geldi. Şurayı mı açıyorduk ya?
Ne açalım?
Biz ne? Burayı açıyoruz diye hatırlıyorum ben ama açmıyoruz mu? Aşağıya mı bakacağız? Biz güneşin çocuklarını nerede bulacağız amına koyayım?
Al bu güneş çocukları nerede ama?
Güneş çocuğunu, ayını, Venüs'ünü sikeceğim şimdi onların. Harbiden ananı.
Aşağı atlarım bu arada.
Atlama atlama. Aşağı bir insek mi baksak mı acaba? Güneşin çocukları nerede amına koyayım?
Ben gidiyorum birader, Allah'a emanet.
Aa, bu ne amına?
Bu ne amına koyayım?
Bu ne la? Sörf yapıyorum havada. Ne güzel.
Keşfedilmemiş mekana gidiyoruz.
Ha. Güneşin çocukları.
Keşfedelim, orası da bizim olsun.
Bunlar eskiden tutluktu. Ananın ne oluyor oğlum? He, suya atlamışız.
Annem uğraşacağım ama. Kral gel şu eve ele geçirelim.
İki kişi kafasını... Ya bu katana manyak bir şey ya. Oğlum niye? Aa, biri var. Ha, ölmüş.
Değil mi var?
Tamam, öldürmüş. Burada biri yok mu? Biri yardım dilendi az önce.
Burası artık bizim. Onu da öldürdüm.
Güvenli bölge açıldı. Ya bu amına kodumun şeyini nasıl yapacağız?
Burada
Aa, Fatma.
Fatma var.
Appreciate that, thanks.
Geç amına. Tamam, güneşin çocuğuna yardım ettim. Bu kim? Bu güneşin çocuğu değil misiniz siz? O zaman muhatap olmuyorum size hiç.
Bunlar orası.
Muhatabım değilsiniz amına. Güneşin çocuğu değilseniz orospu çocuğusunuz.
Nasıl çıkacağız peki?
<laughs> Bilmiyorum. Ama biz nereden geldik ya? Lan nasıl çıktın am?
<laughs> Hadi bulmaya gidiyor, içerik çıksın amına.
Ha, buradaymış, tamam. Ne lanet bir şeymiş amına koyayım. Evi sikeyim böyle evi.
Crane, we've got something here you might be able to make use of.
Gelsene şu karaciğeri teslim edelim.
Karaciğerim varmış elimizde.
Come see me at my farm, please.
Hmm. Gel ben bakayım uzak mı? Aa burası neresi?
Ya yatamıyoruz burada. Ucube mi?
Burası neresi?
Ha.
Gel öldürelim şurayı, çok merak ettim Allah aşkına. Gel uzaktan vuralım.
Vallahi bende şey yok. Oy.
Ölmüyor.
Tamam. Şey dur, ondan kafasına vuracaksın. Şunu bir öldürse Allah için ya. Tamam öldürdüm. O ölmez öyle.
Sen beni,
Lan. Geber.
oğlum beni koru diyorum sana.
Ay. Seni korumaya çalışıyorum da 50 milyon tane geliyor amına koyayım. Şuna bak. İkiye böldüm amına koyayım.
Ben yukarıdan vurdum. Oha.
Oy.
Bir duvara attı, duvardan sıktı.
Hacı kurtulamıyorum. Kurtuldum. Spam attım lan. Ben niye cam basamıyorum? Ben yürüyemiyorum da şu an.
Kanka.
Ya şunu iptal et amına koyayım ya.
Ben açmadım ki. Kanka ben onu öldüreceğim. Çok uyuz oldum ya.
Ya kafasındaki kas kırıldı mı bitiyor zaten de. Bak bir daha attı.
Okla öldüreceğim. O kadar uyuz oldum.
Kafasındaki kas kırılmış hocam zaten. Vursana şuna. Tamam öldü amına koyayım.
Benim okla ölecek abi. Çok uyuz oldum. Bak benim okla öldü.
Yapıştım yine yere ya.
Siz de gelsenize güzel levyemle öldüreyim.
Ya beni bırak bir amına koyayım. Öldü değil mi?
Hı hı.
Nereye gitti leşi? Leşini ne yap? Yedin mi leşini sen bunu?
Yedim onu. Burada bak.
Bir daha geliyor. Gel hadi gidelim.
Burası güvenli bölge değil mi artık?
Attı, devam et, devam et. Mermi de yok, kalmamış pek.
Ben orayı safe zone verir diye uğraştım da vermedi ya.
Akşam çöküyor.
Çökmezse amına koyayım ne olur.
Aslında daha yayında daha iyi akar biliyor musun? Kesme peşme işleriyle uğraşmayacaksın.
Ama yayın izleyecek adam şu an yok. Şimdi yayın açarsam Valorant gelir. Valorant'takileri atarsın.
Valorant açarız ya. Hacı
Beni bir koru da.
korumaya çalışıyorum da çok fazlalar. Eğim şaşıyor. Gidince bir mermi alalım.
Mermi lazım ya. Her eve.
Bizim mermi stoğu da az amına koyayım. Mermi yetmiyor bize. Ya araba falan kullanmayacağız çok.
Senin.
Başka türlü bunlar ölmüyor.
<laughs>
Vallahi kanka eğim çok şey yapıyor. Kayıyor ya.
Gel şunu teslim edelim ya. Gelmişiz.
Tüh lan uçamadım oraya.
Burası da safe zone bak.
Bas B'ye gel.
Gel gel. Sen B'ye basacaksın oğlum. Ben niye basayım? Görev var burada.
Sen basacaksın. Yasir'e veriyoruz.
Jazir, that was one.
Karaciğeri bırakacak.
Yeah.
That's thank
Well then, here, you take it. Maybe it'll help you.
Tamam Yasir.
Besides, we wouldn't even know what to look for.
Askeri anahtar kartını alma.
Onu bir ver kardeşim.
Nereye koydu ki?
Ver, aldım ben önündeydi.
Gel gel bir daha bir şey diyecek bu.
We all
you, Jazir.
Askeri anahtar kartı. Açtı tamam.
Anladım.
Tamam anlaşıldı.
Gel gel, daha yardım edeceğiz bu ipnelere.
İşte güneş çocukları kimse ama dur şuradan bir mermi alayım ben. Neyse şeye geç, polis tüfeği daha çok vuruyor. Hadi bir bok vermedi zaten bu. Neredesin? Buradasın.
Gel görev yapalım.
Hadi görev yapalım. Görevi nasıl yapacağız? Oğlum vermedi mi?
Ya.
Al. O şey çocuk, güneş çocuklarına yardım etmeyeceğiz mi?
Kayıp kişi aramak istemiyorum abi.
Ben de istemiyorum. Kayıp kişi, kayıp kişi, kayıp kişi. Tavşan deliğinden aşağı. Bu güzel gibi duruyor. Ne diyorsun?
Tam kabul et.
Tamam. Hadi gidelim. Ecel kovanını yok et. Ha en sevdiklerim. Gel bakalım.
Kral iyi bölüm seçmişsin ha sen de.
Vallahi. Yakın yakın ya, arabayı siktir et.
Seviyorsun bu sporu. O yakın olmasına pek sevinmedim gibi ama.
Ben fenerimi açacağım hocam. Ben bunları yara yara gideceğim şimdi.
Ben neden tek atamıyorum ben size?
Şuraları... Oha bu ne? Hacı beni nasıl vurdu oğlum bu?
Ne oldu?
El bombası bir şey atsana şuraya ya. Ya da dur ben şey atacağım. Şöyle uzaktan uzaktan.
Hey, I'm closing up shop and moving somewhere else soon. Last chance to get a great deal.
Ya sen geber amına. Hacı sen uzadın herhalde.
Hı. Bir tık ben öyle oldu ya.
Sen uzamışsın. Ben kaldım amına koyayım. Ha tamam.
Şu avcı şeyine bir bakayım ya. Şunda iyi para oluyor. Şunu bir açsana.
Ne o? Ha şu.
Dur ben açabilir miyim ona bir bakayım.
Zor mu o şeyi?
Hmm.
Ha.
Deneyeceğim mi açana kadar?
Hadi hadi. Ben deneyeyim istiyorsan.
Yap ya.
<laughs> Onun taktiği var hocam. Tek taştım ha. Ayıp ol. Gel.
Dursana bir.
Bilmem ne kılıcı. Mücevher kutusu aldım hocam. Oha bunun canı azalmış lan bayağı. Neyse başka bir tane daha yakın dövüş varmış zaten. Hadi gidelim. Şöyle ananı arvadini gelmen lazım. Hacı ben bire UV takıyorum.
Ya. Hı hı.
Şuraya UV taktım ben. Tamam kullanabiliyorum. Ecel kovanının dibindeyiz.
Kral. UV'yi nereye taktın amına koyayım? Ecel Kovan aşağıda, gel buraya.
Aşağıda mı? Nasıl, sen nasıl indin aşağı?
Oğlum çok riskli ya bu görevi sonra mı? Bir dahaki video mu yapsak?
Sen neredesin şu an?
Nasıl?
Girdin mi mağaraya?
Evet ben mağaranın içindeyim.
Yarrağı yedik amına koyayım. Hadi bakalım. Güzel numune çıkar buradan ya, gel.
UV ışını falan bana ters hocam.
Silahlarla mı giriyoruz? Ha? Güzel.
Bunlara o işe yaramıyor gibime geldi ama.
Ha. Sen UV'yi nasıl açıyorsun ya?
UV açmıyorum ki ben.
Ha dur lan. Şuradan değiştirebiliyormuşum.
UV bana ters oğlum. Kaç kere diyeceğim.
Ha şuradan mı gidiyoruz?
Baksana nerede?
Sudan. Amına koyayım benim hero bir anda boğulmaya başladı.
Hı.
Geri zekalı herhalde.
Aa bunlar koşan lan. Bunları teklerim. Beklesene ok atayım aşağı.
Aşağı niye ok atıyorsun amına? Burası nasıl bir yer?
Aa gerçek ecel, gerçek ecel.
Sağdan soldan gelmesin de.
Aa gerçek ecel. UV'yi aç UV'yi.
Nerede?
Bunlar ben rushlıyorum ya. Bunlarla mı uğraşacağım?
Vallahi benim kancayı heh. Lan F1 yaptık yine. Bunları benim ayarlamam lazım ya tuşlarını bir. Ne oluyor oğlum? Biri kızdı amına.
Kral vuracağım mı? Aa beni öldür.
Oğlum beni niye öldürüyorsun?
Sen öldürdün.
Oğlum ben öldürmedim amına koyayım.
Amına koyayım, bir sürü geliyor. Sen neredesin? He?
Ben çok aşağıdayım ya.
Bakayım. Ananı sikeyim ya. Malım, malım vallahi malım. <clears throat> Öldür kendini, öldür. Hadi amına koyayım açıl. Evet. Bu tipe bak oğlum, bu ne? Aa, pil falan varmış bunda. Makineli mermisi, tabanca mermisi ver amına koyayım.
Kaç saat oldu? Bence mola verek ya.
Tüfek mermisi. Mermi çantası. Orayı halledelim de bitireceğiz. Veririz. Aha.
Çünkü korkmuyor değilim.
Yakında ecel ver.
O çok şey satıyor. Tüfek mermisi de satıyor. Tüfek mermisi aldım ben.
Aldım aldım, ben de aldım. Ne kadar varsa aldım. Gece gece bunu yapmaya değer mi sence?
Pek de değil hocam şimdi.
Ananı avradı. Orospunun çocuğu. Ödüm götüme girdi amına koyayım.
Çok kork.
Geber. Allah geliyorlar.
Try to fight this!
Hacı ben UV'ye basacağım, sen halledeceksin.
Aa, bizim adamı öldürdüler.
Get away from me!
Ben
Aşağı niye atladın?
Now I got you!
şu mağaraya hızlı hızlı girelim ya.
Take that!
Bir tane daha var. Mağarayı siktir et amına koyayım ya. Mağarayı gerçekten siktir edelim bence. Ne diyorsun?
Nasıl yani?
<laughs> Oğlum ürktüm şu an. Diğer bölüm yaparız.
Tamam olur.
Tamam gel kuleye çıkalım. Oğlum ecelin dibine gittin amına.
Tamam, gel alt F4 çeksene benden.
Yok yok, şuraya şeye gidelim de.
Görevi kaydet ama bak. Sonra kaydolmuyor ya yer.
İşte kaydolmuyor. Nasıl kaydedeceğiz bilmiyorum ki amına.
Bir yere gidip yatmamız lazım.
Bak gördü bizi ya. Ölsene amına.
Bana niye sıkıyorsun oğlum sen?
Sana sıkmıyorum oğlum ben.
Ben öldüm.
Ya geldi yine. Nasıl öldün?
Kanka bilmiyorum.
Sen öldün mü cidden?
Hı hı.
Kaldırabiliyor muyum ben seni?
Bilmiyorum ben nereye düştüm bile bilmiyorum. Ben bug'a girdim öyle öldüm. Allah aşkına gel alt F4 çakalım ben.
Oy. Dur ben seni kaldıracağım.
Öldüm ki.
Ben alt F4'ü çekiyorum. Ananı sikeyim. Çıkamadım.
Çektim ben çektim.
Öldüm. Öldüm ben, kesin öldüm. Benim ağzıma sıçıyorlar. Öldüm anasını. Tamam. Tamam ben öldüm. Alt F4'ü çekelim amına koyayım. <clears throat> Ay. Evet. Buradan bir 3 sezon bölüm çıktı herhalde. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. <laughs> Çıktım ben.
<chuckles>
<laughs> Hadi gittim ben.